Bu zan alanlarını biraz ileriki programlarda açacağız okuşta ama biraz ipucu verir misiniz hocam?
Hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz. Eyvallah.
Bu şişen zan alanları hangi başlık altında?
Rivayet kültürünün imana ilişkin konuştuğu hemen her alan zan alanıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani Rabbimizin iman esaslarına yerleştirmeyip de rivayet kültürüyle iman esasının içine sokulan birçok alan İsa'nın döneceği. Hadi söyleyin. Bir size çok tipik, çok güncel efendim, her zaman güncelliğini korumuş bir mesele.
Çok heyecan verici bir konu.
Çok heyecan verici bir konu. Al, yandı gülüm keten elva. İsa dönecek mi, dönmeyecek mi? Şimdi İsa dönecekse peygamber olarak mı dönecek, peygamber olmaya? Peygamber olarak dönecekse nasıl olacak peki? Hatemen Nebiyyin son peygamber değil miydi? Peygamber olmadan dönecekse bir peygamber, peygamber olduğu halde dura dura peygamberlikten çıkıyor mu? Nasıl oluyor? Nasıl istifa ediyor? Yani bir peygamber peygamberlikten daha sonra çıkıyor mu? Başka bir örneği var mı bunun? Anlatabiliyor muyum? Bir Allah hiç kimseye ebedi hayat vermedik diyor, ölümsüzlük vermedik diyor. Anlatabiliyor muyum? Kur'an'da. Peki o nasıl oluyor da ölümsüz oluyor? Yani dizin gitsin, dizin gitsin arka arkasına. Bu, buyurun, bakın nereden yakıyorsunuz, nereden çıkıyor, nereden vuruyorsunuz, nereden çıkıyor. Bu şimdi İslam'ın akaidinden biri mi? Bu meseleden dolayı insanlar tekfir edildi. Bu meseleden dolayı insanlar hatta ölüme mahkum edildi. Bu meseleden dolayı insanlar birbirlerinin boynuna kılıç düşürdüler. Bu meseleden dolayı hala tekfir devam ediyor. Bu Allah aşkına İslam'ın akidesi mi? Nereden çıkıyor? Yani falan yerde iki tane hadis var. Peki o zan haberi vahid. Zan ifade eder. Zan ile akaid olur mu? Alın size koca bir soru, örnek ver dediniz, verdim.
<laughs> Eyvallah. Bu
Zan ile akaid olur mu? Zan ile iman olur mu? İnne zanne la yugni minel hakkı şey'a. Zan hakikat adına hiçbir şey ifade etmez. Zannın hiçbir türü.
evet.
İşte buyurun. Koskoca bir mesele size.
Protez ayak.
Evet, protez ayak. Yani protez ayağın içindeki bir meseleyi söyledim şu anda.
Peki.
Bir meseleyi söyledim.
Şunu
Yani böylesine önemli bir hadise var ve bu hadise hakkında Kur'an bir şey söylemeyecek. Aksine siz, Kur'an zaten öldüğünü söyleyecek. Evet, öldüğünü söyleyecek. İnni muteveffike diyecek. Seni öldüreceğim. Anlatabiliyor muyum? İsa için bunu diyecek. Ama siz sanki Kur'an'la savaşır gibi İsrailiyat ve Mesihiyattan Yahu e, Hristiyanlığın içinden bir meseleyi alıp getirip her nasılsa Kur'an'dan iki yüz sonra, iki yüz yıl sonra getirip İslam'ın tali kaynaklarının içine koyacaksınız.
Yani İsa Aleyhisselam'ın vefat etmemiş olması kime ne kazandıracak ya da kime ne kaybettirecek?
Evet.
Vefat etmiş olması çok mu sorun?
Birçok soru. Birçok soru. Yani Allah'ın sünneti, değişmez sünneti ne demek o zaman? Velen tecide Kur'an'da defaatle gelen velen tecide li sünnetillahi tebdila. Allah'ın sünnetinde bir değişme bulamazsın. Bir bozulma bulamazsın. Ne oluyor o zaman o?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Peki onu nasıl anlayacağız? Dolayısıyla yani o kadar çok soru çıkıyor ki ortaya. Zaten sorulara cevap vermeniz mümkün değil. Birine verseniz on soru daha çıkar ortaya. Evet.
Evet.
Ne yapacağız şimdi? Gelip de ne yapacak?
Evet.
Gelince ne olacak?
Evet.
Yani Peygamberimiz neresine yetmemiş ki o eksiğini tamamlayacak? Anlatabiliyor muyum? Vesaire vesaire.